Merhaba sevgili ikizler ve yükselen ikizler. 2019 Şubat ayı astrolojik yorumunuza hoş geldiniz. Baştan söyleyeyim. Şubat ayı Ocak ayına göre çok daha sakin ve sürprizsiz geçecek. Eğer 23 Ocak civarı bir sürpriz yaşadıysanız Şubat ayında o sürpriz olayın sonucunu alıyor olacaksınız. Ancak gerçekçi olmanızı, beklentiyi abartılı yüksek tutmamanızı tavsiye edeceğim. Ay boyu Venüs 8. evde. Alın teri dışında kazanılmış paranın simgesidir. Bir kadın figür tarafından maddi destek görmeniz için şanslı enerji var. İkizler iletişimde muazzam becerikli yetenekte yaratılmıştır. Yüce Allah ikizler kişisine müthiş iletişim becerisi vermiştir. Özellikle satış, pazarlama konusunda hayatınızda olmadığı kadar yüksek başarı yeteneğinde olacaksınız. 5 Şubat'ta 16 derece 9. ev yeni ayı bunu simgeliyor. Satacak ne olursa olsun çok başarılısınız. Ticarette, uzak memlekete seyahatte, yabancı kültürden kişilerle iletişimde çok çok başarı şansınız olacak. Güneş de 9. evdeyken yabancı kişilerle ticaret yapma, yabancı ülkeye mal satma, yurt dışına seyahat etme konusunda gündeminiz oluşmasında çok etkili parlak şans enerjisi var. 14 Şubat'ta Mars 30 Mart'a kadar 12. eve geçiyor. 12. evde Mars olduğunda ikizler gizli bir işe kalkışır. Zaten gizli de olması gerekecek bir iş nefes aldığınız her anı kapsar. Aklınız fikriniz bu gizli işinizde olacaktır. Olması da gerekir çünkü. Eğer yeterince atikseniz bu iş her ne ise yıllar öncesinden bu tarz işlerde pişmişseniz, yani işin mutfağında kendinizi yetiştirdiyseniz başarı şansınız çok çok açık. Çünkü bu enerji öyle ki daha önce deneyip başarısızlığı tatmış olanların başarabileceği cinsten. Daha önceki başarısızlığınız şimdi size edinmiş olduğunuz tecrübe sayesinde çok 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 daha kazançlı bir kapı açmak için enerji salınımı olacak. Mars'ın savaşçı asker simgesi olduğunu hatırlatıyorum. Mars hangi konuda mücadele edip aksiyon alacağımızı simgeliyor. Umarım oyunu kuralına göre oynar ve kazananlardan olursunuz. Eğer başaramazsanız 4 Ekim 19 Kasım arasında bu gizli işinizden kaynaklı çatışmalara zaman, para ve güç ayırmanız gerekecek. 14 Şubat'ta 29 derecede Mars-Uranüs kavuşumu var. Uranüs sürpriz beklenmeyeni bekleme enerjisidir. 11. ev etki alacak. Kesin bitirme, ayrılma, bırakma enerjisidir. Sosyal çevrede bir arkadaşla yolu ayırmanız gerekebilir. Bir arkadaş grubundan çıkma kararı alabilirsiniz. İş arkadaşlarınız değişebilir. Maddi destek gördüğünüz karşı cinsten biriyle bir grup çalışmasını, ortak işi sonlandırabilirsiniz. Ortak bir işi sonlandırabilirsiniz ya da grup çalışması yaparak yürüttüğünüz bir iş de nihayet gerçekleşir ve iş tamamlanmış olur.
15 Şubat'ta Merkür sizin yöneticiniz, akıl, zeka, iletişim gücünüzün kaynağı kariyer evine geçiyor. Neptün de orada kariyer konusunda çok olumlu anlaşma yapmak için ideal olacak. İş görüşmesi için çok olumlu dönemdir. Çalışmıyorsanız bile hayatınızdaki otorite figürüyle anlaşmak ya da istediğinizi talep etmek için çok olumlu enerji var. Bunu 15 Şubat'tan itibaren ay sonuna kadar değerlendirmenizi tavsiye edeceğim. Otoriteden talep edin. 19 Şubat'ta 4. evde dolunay var. Ev, aile, gayrimenkul konusunda bir belirsizlik netliğe kavuşacak anlamına gelir. Uranüs ve Jüpiter'le sekstile açı var. Demek ki şans getirecek önemli olumlu bir enerji var. Ama bu şans ani sürpriz şekilde geliyor. Ev alma, dekorasyon, ev eşyalarını yenileme ya da ev satma konusunda ailece mutlu olacağınız olumlu açı var. Yani dolunay enerjisi sizi rahatlatma, yani dolunay enerjisi sizi rahatlattıracak. Ev, aile konusunda kafanız rahatlamış olacak. 20 Şubat'ta Güneş 10. eve geçiyor. Kariyer konusu parlak olacak demektir. Eğer 5 Şubat'taki yeni ay enerjisini akıllıca değerlendirmişseniz kariyerde yükseliş için önünüz açılacak demektir. Sevgili ikizler, bana destek olmak için lütfen videomu beğenin ve kanalıma abone olun. Eğer kişisel doğum haritanızı öğrenmek isterseniz, geleceğinizle ilgili aklınıza takılan sorularda bana danışmak isterseniz lütfen çekinmeden mail adresimden bana yazın. Mail adresim paticimpaticim@gmail.com. Kişisel doğum haritanızı çıkarmak için saatlerce çalışacağım. Bunun için sizden sadece iyi marka köpek maması istiyorum. Beslemesini ve bakımını yaptığım 270'ten fazla köpeğim için mama göndermeniz karşılığında kişisel doğum haritanızı özenle çıkaracağım. Bu arada videoda iletişim bilgilerini görebilirsiniz. Videomun altındaki açıklamada da iletişim bilgileri yer almaktadır. Videodaki hayvanlar benim bakımını yaptığım hayvanların bir kısmı. Bunların yanında sakatlar ve felçler var. Bunlara katkı olsun diye bu videolar çekiliyor. Profesyoneldir yorumlar. Teşekkür ederim. Hepimiz için huzur dolu, mutlu bir ay diliyorum. Hoşça kalın.